Herkese tekrardan merhabalar. AnılınAvı kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlerle beraber üzerine belki de beş altı defa en az konuştuğumuz, sonunda da dün itibariyle vizyonda tatma şansına eriştiğimiz FantasticFour filmiyle alakalı konuşacağız. Filmi ne kadar yüksek beklentilerle beklediğimi bu kanalı daha önceden beri takip edenler biliyordur. Fantastic Four'u ne kadar seven bir yapıya sahip olduğumu da o videolarda zaten bahsetmiştim. Şimdi film vizyona çıktı ve ben de dün akşam saat dokuz seansı ile beraber izleme şansına sahip oldum. Fakat film çıktıktan sonra kafamda böyle çok fazla gelgitler olmaya başladı. Filmi tam olarak kafamda nereye koyacağımı çok öngöremedim. Dolayısıyla böyle aceleci bir video çekmektense birazcık daha bir şeyleri oturtturarak kafamda, üzerine yazarak, çizerek, okuyarak bir video çekmenin daha hayırlı olacağını düşündüm. O yüzden bir tık daha gecikmeli bir video oldu. Normalde filmden çıkardım, kameranın karşısına otururdum, hızlıca konuşurdum, kurgulardım ve sizlere sunardım. Bu birazcık daha o yüzden beklettiğim bir video oldu. Şimdi eğer sizler de hazırsanız intromuzu bir atlayalım. Filmle alakalı dönen muhabbetleri de eleştireceğim. Ama tabii ki filmle alakalı da genel olarak konuşacağım kısma bir atlayalım. Her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Filme gitmeden önce ben her zaman büyük influencerların filmle alakalı, tabii onlar hani ilk gösterimde izlediklerinden kaynaklı spoilersız incelemelerini izlerim. Bu hangi film olursa olsun. Sinemada izlemeyi planlamadığım filmlere bile böyle bir ön bir bilgim olsun. Acaba hani kamuoyu bu filmle alakalı nasıl oluşacak vesaire diye bir tarama yaparken dikkat kesilirim lafına sözüne itibar ettiğim kişilere ya da bu tarzda farklı görüşlere sahip olan, bu tarz filmlerde farklı görüşlere sahip olan kişileri değerlendirmeyi, izlemeyi, okumayı her zaman severek yaparım. Zaten YouTube'a girmemdeki temel sebep de bu. Ben de onlarla hem anlaştığım hem ayrı düştüğüm düşünceler olduğundan kaynaklı. E ben de bir şeyler çekeyim, ben de üstüne bir şeyler söyleyeyim noktasına geldim. Neyse, burada demeye çalışacağım nokta şu aslında. Bu film nasıl bir ikilem, üçlem yarattı? Bundan bahsetmeye çalışıyorum. Çünkü bu ilk gösterimden sonra izleyen büyük influencer abilerimiz ve ablalarımız bir kısmı filmi yere göğe sığdıramazken bir kesimde yerden yere vurmaya başladı. Şimdi bu da ister istemez çok ciddi kutuplaşmalara sebep olacak ve ağır ithamlar dönmeye başlayacak. Bir kesim bir kesime aha Disney'den paralar yapmış diyecek. Diğerleri diğerlerine başka atıflarda bulunacak falan, böyle saçma sapan muhabbetler dönecek. Ben bu gruplaşmanın içerisinde pek kalmak istemiyorum açıkçası. Çünkü bu kanalda ben oldukça Olabildikçe objektif olmaya özen gösteriyorum. Sevdiğim hikayelerin uyarlanma şekillerini eleştirmeye çalışıyorum dilim döndüğünce ve sevdiğim taraflarından da sevmediğim taraflarından da sizlerin kaçırdığını düşündüğüm easter egg'lerinden de bahsetmeye özen gösteriyorum. O yüzden hani ciddi kaygıları bulunan bir YouTuber değilim. Fakat şu ikilem noktasında beni en çok üzerine düşünülmemiş olarak yorumladığım bir şeyin kaçırıldığını da hissediyorum. Bu da ne? Bu filmin temasının aile teması olacağını zaten çok iyi biliyorduk. Biz de bu kanalda konuştuk. Diğer influencerlar da bununla alakalı defaatle konuştular. Fakat belki de bu beğenmeyenler filmin tamamen bir bebek geliyor, bebek geldi, aman bebeğe bir şey mi olacak diye böyle bir hikaye örgüsüyle beraber hareket etmesinden mi bu kadar triggerlandılar? Bunu düşünüyorum. Çünkü film bir FantasticFour filmi evet ama bununla beraber fazlasıyla da bir beşinciyi içeriyor. Yani Franklin'den bahsediyorum. Bunun daha first step denildiği noktada çok ana hikayenin odak noktası olması mı insanları acaba rahatsız etti? Yoksa insanlar hani tamam bununla mesela gayet normal karşılayabilirim. Bir orijin hikaye mi görmek istiyorlardı? Ama bunu daha önceden Sony denedi. İki tane film denedi. Bir tanesi eh işte idare eder noktadaydı. iki binlerin başındaydı. Onu da mesela çok böyle yerden yere vuranlar var. Ben o tayfadan değilim. Yani çocukluğumda bana en azından Fantastic Four'la alakalı beyaz perdede bir şeyler vaat edebilmiş bir içerikti. Ama sonradan denemiş oldukları fiyaskoyu çok dile getirmek de istemiyorum. Benim için o filmin varlığı zaten yok denilecek noktada. E şimdi yeni bir şey deniliyor. Marvel evrenine bir şeyler bağlanmaya çalışılıyor. Bunu yaparken farklı bir evren kurmaları pek tabii normal. Neden? Çünkü daha önceden de fragman incelemelerinde konuştuğum gibi yahu bu adamlar eğer zaten altı yüz on altı gezegeninde olsaydı e, bu Thanoslar gelirken onlar bunlar kol gezerken bu adamlar ne bok yiyordu derdi herkes. Dolayısıyla bir alternatif evren üzerinden bu muhabbeti çevirmiş olmaları çok büyük bir problem değildi. Ha şunu çok iyi anlayabiliyorum evet, filmin temposuyla alakalı böyle seri kat kısımları insanı bazı noktalarda yorabiliyor. Bunu da gayet anlayabiliyorum ama bu ortalama bir Marvel filmi noktasında hissettirmemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bir tık daha bunun üzerinde olunması gerektiğini, böyle hissedilmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü çizgi romanlara yeterince gönderme var. Orijinal hikayeye fazlasıyla sadık kalınma var. Kötü karakterimiz evet belki varoluş amacını veya hikayedeki derinliğini çok bize yedirememiş olabilirler. Buna da eyvallah diyorum ama yani sonsuza kadar Galactus'u hayatımızdan çıkardıklarını da pek düşünmüyorum bu hikayede. Sadece bir ara kozmik varlık olarak böyle bir koyma gereksinimi duyduklarını düşünüyorum. Hikayenin zaten yani altı yüz on altı gezegenine bağlanması gerekmesinden kaynaklı işin içerisine Doktor Doom'un gireceği öngörülen bir taraftı. Evet, ben Evet, buradan sonra spoiler'a giriyorum. Tamam, okey, hadi. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra söyleyeyim. Spoiler'ı yazayım şuraya. Şunu demeye çalışıyorum. Yani Doctor Doom'un bulunduğu after credit sahnesi zaten beklediğimiz bir şeydi ama ben gördüğümde mesela heyecanlandım beklediğim halde ki adamın suratını daha iyi görmedik. Belki Robert Downey Junior bile oynamadı ama yani Franklin üzerinden yine onun da bu hikayeye dahil olmuş olması bence hikayenin bu başlangıç ve son noktasında amacına ulaştığını hissettiriyor. E şimdi hal böyle olunca insanların bu filmi bu kadar yerden yere fazlasıyla vurmasını da çok makul bulamıyorum. Başka sebepler düşünmeye başlıyorum. Of! Tamam, çok uzattım. Asıl filmden benim çıkarmış olduğum anlam, gelin biraz da bununla alakalı konuşalım. Çünkü bu film, ben filmden çıktıktan sonra ben de mesela birçok videoyu izledim. Birçok eleştirmeni kale aldım. Ama hiçbirinin değinmediği bir noktaya değineceğimi düşünüyorum. Gelin istiyorsanız biraz da film sonrasında bende bırakmış olduğu izlenimler kısmına. iki bin sekiz yılında Tony Stark bir mağaradan zırhla çıkarken pek çoğumuz liseye yeni başlamış, çizgi romanları gece lambası altında gizlice karıştıran gençlerdi. O ilk Marvel logosu sinemada yankılanırken içimizde beliren heyecanı, lan acaba bu sefer gerçekten çizgi romanlardaki gibi bir şey mi izleyeceğiz sorusunu sizler de hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Aradan geçen koca on yedi yılın sonunda artık bizler de büyüdük. Kimimiz işe gidip geliyor, kimimiz çoktan evlenmiş, çocuğu olmuş, kimimiz de hala çizgi romanlarını rafların baş köşesinde saklıyor. Ama işte tam da bu yüzden FantasticFour First Steps sadece bir süper kahraman filmi değil. O büyüdüğümüz evrenin bir sonraki evresi geek ebeveynlerin çocuklarıyla paylaşabileceği bir Marvel masalı gibi hissettiriyor bana. Biraz önce de bahsettiğim gibi film izleyicileri adeta ikiye böldü. Bir grup için bu uzun süredir beklenen M C U'nun nostaljik ruhuna dönüşünü müjdeleyen bir zaferdi. Diğer bir grup ise filmi fazla düzgün, fazla steril buldu. Eleştirinin temellerinde yatan nokta ise şu oldu. Fantastic Four'un özündeki düzensiz, çatışmalı ama sevgi dolu aile yapısı bu filmde biraz fazla uyumlu gösterilmiş. Ancak bunu bir olgunluk işareti olarak da okuyabiliriz bence. Filmin merkezinde klasik M C U formüllerinden saparak aile olmak fikri güçlü bir şekilde işleniyor bence. Reed Richards'ın dünyayı bebek dostu hale getirme takıntısı, Sue'nun doğum sahnesindeki direnci, Johnny'nin çocuk ruhluluğu ve Ben'in sabırlı mizacıyla oluşan yapı bizlere artık bir kar amacı gütmeyen kahramanlar kulübü değil de birlikte yaşlanan ve büyüyen bir aile sunuyor izlenimi veriyor. Belki de M C U'nun çocuklarıyla birlikte sinemaya gelen ilk kuşak hayranlarını göz önünde bulundurduğu bir adım oldu bu. Ve kimse bunu düşünmüyor. Yani mesela film alternatif bir altmışlar evreninde geçiyor. Tıpkı Jetson'ların hayal ettiği gibi uçan arabalarla, abartılı kostümlerle dolu, Marvel logosundan afişlere kadar birçok görsel dönemin sanat anlayışına selam çakıyor. Jack Kirby'nin hayal gücüne sadakat gösterilmiş olması filmin en büyük artılarından birisi bence. Eski çizgi filmlerde Johnny Storm'un hakları başka bir stüdyoya ait olduğu için yerine konulan robot Herbie bu filmde pratik bir kukla olarak karşımıza çıkıyor. Adamlar C G I yapmaktan kaçınmış mesela. Eski Marvel animasyonlarına göz kırpan nadir ama anlamlı bir dokunuştu bence bu da. Julia Garner'ın canlandırdığı dişi SilverSurfer karakterin annelik içgüdüsüyle Sue'nun hikayesine paralel bir empati hattı kuruyor. Bazı izleyiciler Surfer'ın Johnny'nin aşk ilgisine indirgenmesini eleştirirken bu tercih karakterin insani yönünü vurgulayan bir güncelleme olarak da okunabilir. Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben biraz bu şekilde okudum çünkü. Ben Grimm'in sinagog önünde çocuklarla olan sahnesi hem karakterin çizgi romanlardaki Yahudi kimliğini hem de Jack Kirby'nin köklerini onurlandırır nitelikte. Aynı şekilde Stanley Service Center ve King Dry Cleaners gibi dükkan isimleri de Stan Lee ve Kirby'ye birer saygı duruşu niteliğindeydi. Ki bence bunlar da gayet güzel dokunuşlardı. Yine filmde Stan Lee ve Jack Kirby'ye benzeyen iki karakterin bir çizgi roman stüdyosunda çalışırken görüldüğü sahne Marvel tarihine duyulan sevginin ete kemiğe büründüğü bir an resmen. Ya da şu noktadan da bahsetmemiz gerekiyor. iki bin yedide bir bulut olarak izlemek zorunda kaldığımız Galactus bu filmde nihayet çizgi romanlardaki haşmetiyle sahne alıyor. Üstelik klasik Kirby panellerine sadık kalınılarak tasarlanmış bir uzay gemisiyle birlikte. Ve hatta şunu söyleyeyim, bilenleriniz vardır belki, yine YouTube'da senelerdir içerik üreten Box Office Artist diye bir çizer var. Kendisi Marvel, D C gibi bilimum çizgi romanlarda kalem oynatmış. Kapaklardan tutun çizgi roman çizimlerine kadar çizimler yapmış ve bununla beraber büyük blockbuster filmler, box office içerikler gelmeden önce de onlara özel tasarımlar oluşturan birisi. Kendisinin bir Galactus çizimi de var mesela. Most Detail Galactus diye. Bence oraya da inanılmaz derecede bir benzerlik sunuyor. Şimdi aslında uzun lafın kısası ben şunu söylemeye çalışıyorum. Evet, filmin eleştirilecek tarafları vardı ama bu film beni duygusallaştırdı. Bunu da göğsümü kabarta kabarta söylüyorum arkadaşım. Gerçekten bu film bende farklı duygular uyandırdı. Filmin belki de en duygusal sahnesi de Sue'nun uzayda doğum yapması bence. Bu sahne M C U'nun daha önce hiç cesaret etmediği kadar içten bir hayat teması içeriyor. Endgame ve Multiverse of Madness gibi yapımlarda ölüm ve kayıplar öne çıkarken bu film yaşama odaklanıyor. Çünkü artık bizler sadece kahramanların değil, onların değerlerinin mirasçısı olan bir nesliz. Çocuklarımıza Iron Man kimdir sorusu sorduklarında sadece zırhını değil, kalbindeki büyümeyi anlatmak istiyoruz. Sue'nun doğumu, Reed'in dünyayı çocuklara göre dizayn edelim bakışı, M C U'nun geek kuşağının babalık ve annelik evresine adım attığının bir sinyali bence. Toparlayacak olursak, bu film M C U'nun yeniden doğma çabasının bir parçası. Eğer aksiyon patlaması, şakalar ve crossover bağımlılığı arıyorsanız belki biraz sakin bulabilirsiniz. Ama eğer yıllardır Marvel okuyup artık çocuğunuza bu FantasticFour bizim çocukluk kahramanlarımızdı diyorsanız, ha işte bu film o zaman tam size göre. Yani daha Galactus'tan, Şalabal'dan, ondan bundan bahsedilebilir. Ne olur gidin onları da diğer YouTuber'lardan izleyin. Ben bunları söylemek istedim. Ben filmden keyif aldım. Umarım sizler de izlediğinizde bu filmden keyif alırsınız. Güzel göndermeleri olan, evet hikayesel noktada tutarlılığı olmayan kısımları içeren, bazı kısımlarıyla izlerken izleyiciyi yoran veya soru işaretini düşüren, lan bu ne oldu şimdi falan filan dedirttiren kısımlarıyla, yani kusurlarıyla bence güzel bir film olmuş. Oh be, valla güzel bir film olmuş ya. Bunu söyle- söyleyeceğim yani. Ben beğendim kardeşim. Beğenmeyenlere de saygım sonsuz. Ama lütfen filme tamamen çöp muamelesi de yapmayın kardeşim. Ha, eğri eğri doğruya doğru konuşmaya çalışan bir adamım. Daha geçenlerde Disney'i yerden yere vurdum. Ironheart üzerinden demediğimi bırakmadım. Onu da izlemediyseniz lütfen şuradan izleyin. Yani tavrımı, tarzımı, beklentilerimi dile getirmekten çekinmeyen de bir içerikçiyim. Dolayısıyla bu filmde evet belki üzerine tekrar tekrar konuşacak olursak o zaman kötü taraflarını biraz daha konuşuruz ama şu anki üzerine yirmi dört saat düşündükten sonraki halimle değerlendirdiğimde bendeki hissiyatı iyi bir film şeklinde. Sizler de filmden memnun kaldıysanız yorumlarda gelin filmi övelim. Ha yok filmi beğenmediyseniz, Disney'den parayı almışsın sen de hadi iyisin <laughs> modundaysanız gelin onları da tartışalım aşağıda. Kendimi her türlü sonuna kadar savunurum diyeyim. Sizleri selamlayayım. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Unutmayın, bir FantasticFour kadar olmasak da bizler de bir aileyiz. Ve ailemiz sizlerle beraber anlam kazanıyor. Ve sizin için dünyayı yerinden oynatırım. Hadi kendinize çok iyi bakın. Bye bye.